İşleminin sonucu kaçtır? İlk olarak şu çarpma işlemini yapalım. Eksileri sadeleştirebiliriz işlemi yaparken. otuz iki ile sekizi de sadeleştirsek dört olur. dokuz ve on ikinin her ikisini de üçe bölebiliriz. dokuzu üçe böldüğümüzde üç, on ikiyi üçe böldüğümüzde dört olur. Bu arada bu dörtleri de sadeleştirebiliriz. Böylece bu çarpma işleminde sadece üçün kaldığını görüyoruz. Eksi bir, eksi iki ve eksi üçü çarparken üç tane negatif sayı olduğu için sonuçta negatif olur. bir çarpı iki, iki, iki çarpı üç de altı olur. O halde üç eksi altıdan işlemin sonucu eksi üç olur. İşleminin sonucu kaçtır? İlk olarak pay kısmında parantez içerisindeki bölme işlemiyle başlayalım. Bölme işleminin toplama ve çıkarmaya göre önceliği olduğunu biliyoruz. beş bölü beş bir olur. altı artı bir yedi, yedi eksi yirmi bir de eksi on dört olur. O halde parantez içerisi eksi on dört oldu. altı eksi eksi on dört. Alt tarafta da iki eksi dört eksi iki olur. Böylece buradaki işlem köşeli parantez içerisindeki işlem iki eksi eksi iki olur. Eksi eksi artı olur. Böylece iki artı ikiden bu bölüm dört oldu. Köşeli parantez içerisi. Parantezin önünde artı var. Dışarıda da iki var. O halde iki artı dört. Burada da yine eksi eksi artı olur. Böylece altı artı on dörtten yirmi. Payda da iki artı dörtten altı. yirmi bölü altı ifadesinde iki ile sadeleştirebiliriz. yirmiyi ikiye böldüğümüzde on, altıyı ikiye böldüğümüzde üç olur. Can aşağıda verilen şekilde sarı çemberlerden oluşan sütunlardan birer çember seçerek aralarında verilen işlemi işlem önceliğine göre uyguluyor. iki, dört, üçten bir sayı, eksi dört, eksi birden bir sayı, üç, altı, on birden bir sayı seçiyor ve gördüğünüz gibi ilk olarak arada çarpma sonra da çıkarma işlemi görüyoruz. Çarpma işleminin de önceliği olduğunu bildiğimize göre ilk olarak buradaki çarpma işlemini yapmalıyız. Buna göre elde edilecek sonuç en az kaçtır? İlk bölümde dört ve eksi dört sayılarını seçerse bunları çarptığında dört çarpı eksi dörtten eksi on altı olacaktır ki bu ilk bölümde bu bölümde ulaşabileceğimiz en küçük sayı olur. Sonrasında eksi işareti var. Bu bölümde de sonucun daha küçük çıkması adına on biri seçelim. Önündeki eksi işaretinden dolayı bu eksi on bir olur ki bu daha da küçük sonuç anlamına gelir. Eksi on altı, eksi on bir, eksi yirmi yedi olur.
İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? İlk olarak şu işlemle başlayalım. Eksi yedi x eksi on x her ikisi de negatif olduğuna göre toplamalıyız. Eksi on yedi x olur. Parantez içerisi eksi on yedi x oldu. Parantezin önünde eksi işareti görüyoruz. altı x eksi eksi on yedi x. Eksi eksi artı olacağına göre altı x artı on yedi x yirmi üç x olur. Bu köşeli parantezin içerisi oldu. Köşeli parantezin önünde eksi işareti görüyoruz. Eksiyi koyduk. Burada da beş x var. beş x eksi yirmi üç x sayılar zıt işaretli olduğu için çıkarıyoruz. on sekiz ve yirmi üçün önündeki işaret daha yirmi üç büyük sayı ve önündeki işaret eksi olduğu için de eksi işareti koyuyoruz. O halde cevabımız eksi on sekiz x. İşleminin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? İlk olarak x'i parantez içerisindeki terimlerle çarpacağız. Yani dağılma özelliğini uyguluyoruz. Sonra da yine bir x görüyoruz parantez içinde. Bu x'i de bu parantez içerisine dağıtacağız. X ile x'i çarptığımızda x kare, x ile eksi y'yi çarptığımızda eksi xy, x ile artı ikiyi çarptığımızda artı iki x. İkinci kısım x ile y'yi çarptığımızda xy ve x ile eksi x'i çarptığımızda eksi x kare olur. Alt artı x kare ile eksi x kareyi sadeleştirebiliriz. Eksi xy ile artı xy de yine toplandığında sıfır olur. Böylece geride sadece iki x'in kaldığını görüyoruz. X eşit eksi iki ve y eşittir iki için işleminin sonucu kaçtır? Eksi iki ve iki değerlerini yerlerine yazalım. X gördüğümüz yere eksi iki, eksi ikinin küpü artı y gördüğümüz yere iki, ikinin küpü eksi eksi iki çarpı iki artı eksi iki artı iki. Eksi ikinin üçüncü kuvveti için eksi ikiyi üç kez çarptığımızda eksi sekiz olur. ikiyi üç kez çarparsak sekiz olur. Eksi iki ile ikiyi çarptığımızda eksi dört olur. Bir eksi de önünde olduğu için eksi eksi dörtten artı dört olur. Artı eksi eksi olur. O halde eksi iki ve son olarak artı ikiyi görüyoruz. Eksi iki ile artı iki toplandığında sıfır. Eksi sekiz ile artı sekiz toplandığında sıfır. Böylece geride sadece dördün kaldığını görüyoruz. A eşittir yüz on iki olmak üzere işleminin sonucu kaçtır? Pay kısmındaki ifadeyi a kare eksi üç a eksi dördü çarpanlarına ayırmayı düşünüyoruz.
Eksi dördü iki sayının çarpımı olarak düşüneceğiz. Öyle ki bu sayıları topladığımızda eksi üçü elde etmeliyiz. Eksi dört ile artı bir. Eksi dört ile artı biri çarptığımızda eksi dört, topladığımızda da eksi üç olur. O halde bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış biçimi a eksi dört çarpı a artı bir olur. Bunu işlemde yerine yazalım. Böylece pay kısmında a eksi dördü ve payda da yine a eksi dördü görüyoruz. Bunları sadeleştirebiliriz. Böylece bu işlemin sade hali a artı bir oldu. A'nın değeri de yüz on iki olduğuna göre yerine yazdığımızda yüz on iki artı bir işlemin sonucu yüz on üç olur. A eşittir üç bin dört yüz elli üç olmak üzere ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? İlk olarak bölme işleminin önceliği olduğunu biliyoruz. Buradaki işlem eksi dört a bölü eksi a biçiminde okunabilir ve yan yana değil de daha rahat görebilmemiz için alt alta yazıyorum. Eksi dört a'yı eksi a'ya böleceğiz. A'lar aynı olduğuna göre bunları sadeleştirebiliriz. Eksinin eksiye bölümü de artı olacağına göre bu bölümün cevabı dört olur. İşareti de aldığımıza dikkat edelim. Ona göre gösterelim şu bölümde. Evet, işaretle birlikte eksi dört a'yı eksi a'ya böldük ve buranın cevabı dört oldu. O halde işlemi şu şekilde okuyabiliriz. iki a yanında artı dört, burası artı dört çıkmıştı ve sonra eksi üç a. Paydamızda da dört eksi a. Artı iki a ve eksi üç a eksi a olur. dördümüz de var. Önce dördü yazıyorum. Sonra eksi a'yı yazıyorum. dört eksi a bölü dört eksi a. Pay ve payda aynı oldu. Bir sayıyı kendisine bölersek sonuç daima bir olacaktır. Burada a değerinin üç bin dört yüz elli üç olduğunu ve işlemde yerine yazılabileceğini biliyoruz. Fakat yazsak da yazmasak da sonuçlar aynı olacağına göre bir sayıyı da kendisine böldüğümüzde sonuç bir olacağına göre biz yazmadan yapmış olduk.